Merhaba arkadaşlar. Bugün Garip Dışında Yeniliği Sürdüren sanatçılarla ilgili ikinci videoyla karşınızdayım. Bugün üzerinde duracağımız sanatçılar arkadaşlar: Sabahattin Kudret Aksal, Salah Birsel, Necati Cumalı ve Özdemir Asaf olacak. Hemen birinci sanatçımızla başlayalım diyorum. İlk sanatçımız arkadaşlar Sabahattin Kudret Aksal. Bir şair arkadaşlar, bir öykücü, bir oyun yazarı, bir deneme yazarı. Önce e, şiir tarafıyla, şairlik tarafıyla arkadaşlar başlamak istiyorum. E, şiir serüveni garipçilerle aşağı yukarı aynı dönemde başlayan bir sanatçı. İlk şiirlerine baktığımızda onda garip etkisinin belirgin olduğunu görüyoruz. Günlük yaşam içerisindeki sıradan insanın avarelikleri onun da şiirinin konusunu oluşturuyor. Çok açık arkadaşlar, çok yalın bir dille yazıyor bu dönemde. Ancak bin dokuz yüz altmıştan sonra şiir serüveninde değişikliğe gittiğini görüyoruz. altmıştan sonraki şiirlerine baktığımız zaman kısa, sağlam, gizemli, düşündürücü boyutu olan, arka planı olan şiire yöneldiğini görüyoruz. Bu şiirlerinde arkadaşlar insanın toplum içindeki ve evrendeki yerini sorgulayan bir düşünür kimliğinin de ön plana çıktığını görüyoruz. Sabahattin Kudret Aksal'ın arkadaşlar öykülerine gelecek olursak öykülerinde de bir Sait Faik Abasıyanık etkisinden söz etmemiz mümkün. Çünkü o da Sait Faik Abasıyanık gibi arkadaşlar günlük yaşama odaklanan, günlük yaşam içerisindeki önemsiz insanları, sıradan insanların bir takım serüvenlerini arkadaşlar öyküleri yoluyla aktarmaya çalışan bir sanatçı. Fakat Sait Faik Abasıyanık'la bir ayrımı söz konusu. Sait Faik Abasıyanık'ın insanları genelde arkadaşlar iyimser, mutlu olan insanlar. Oysa Sabahattin Kudret'teki insanlar arkadaşlar genellikle mutsuzlar ve bu mutsuzluklarının da farkındalar. Bu iki öykücü arasındaki önemli bir fark olarak vurgulanabilir. Sabahattin Kudret Aksal şair olduğu kadar, öykücü olduğu kadar arkadaşlar bir oyun yazarı da. Onun bir oyunu arkadaşlar, Kahvede Şenlik Var adlı oyunu edebiyatımızda absürt tiyatronun önemli bir örneği. Absürt tiyatro nedir diye soracak olursanız, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan arkadaşlar parçalanmışlığı çok iyi dile getiren bir tiyatro, bir oyun anlayışı.
E, bu oyun anlayışında absürt tiyatroda arkadaşlar uyumsuz ne kadar öge varsa tiyatro adına, oyun adına uyumsuz ne kadar öge varsa bir araya getirilir. Dramatik örgü parçalanır. Neden sonuç bağlantısı arkadaşlar koparılır. Giriş, gelişme, sonuç gibi bölümlere yer verilmez. Genellikle de yaşamın anlamsızlığı, hiçliği, boşunalığı işlenir. Bize de arkadaşlar Sabahattin Kudret Aksal Kahvede Şenlik Var adlı oyunuyla bu türün başarılı örneklerinden birini vermiş olan bir sanatçı. Gelelim arkadaşlar Sabahattin Kudret Aksal'ın eserlerine. Neler var eser olarak? Şiir kitapları, Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Duru Gök, Bir Sabah Uyanmak, Çizgi, Bir Zaman Düşü, Buluşma, Batık Kent. Öykü kitapları, iki tane öykü kitabı var. Gazoz Ağacı, Yaralı Hayvan. Oyunları, Şakacı, Bir Odada Üç Ayna, Tersine Dönen Şemsiye, Kahvede Şenlik Var, Kral Üşümesi, Bay Hiç, Sonsuzluk Kitabevi, Önemli Adam. Arkadaşlar bir de deneme kitabı söz konusu. Geçmişle Gelecek. Evet, birinci sanatçımız Sabahattin Kudret Aksal'dı. Gelelim arkadaşlar ikinci sanatçımıza. Salah Birsel. Bugün Salah Birsel dendiğinde daha çok deneme ve günlük türleri aklımıza geliyor. Ama o aynı zamanda arkadaşlar bir şair olarak da karşımıza çıkıyor. Şiir serüveni arkadaşlar bin dokuz yüz kırklı yıllarda başlıyor. Edebiyat incelemecileri onu hem toplumcu gerçekçi şiir içerisinde ele alıyor arkadaşlar, hem de garip dışında yeniliği sürdüren sanatçılar arasında alıyor. İşlediği konular bakımından toplumcu gerçekçilere yakın bir tutum aldığını görüyoruz. Fakat arkadaşlar şiir üslubu olarak daha çok garibe yakın olan bir sanatçı. Şiirlerini daha çok akıl ve zeka üzerine kuruyor. Yani e, şairane, duygusal şiirden yana bir tutum almadığını görüyoruz. Şiirinin bir başka ilginç özelliği arkadaşlar, humor ve ironi e, kavramları. Bu iki kavram arkadaşlar aslında bugünkü Türkçe'de gülmece sözcüğüyle karşılanıyor. Yani mizah, gülmece onun şiirinde arkadaşlar önemli yer tutuyor. Fakat e, gülmeceden kasıt kaba bir gülmece değil arkadaşlar. İnce, zeka yoluyla kavranan bir gülmece.
İroniden de kastı arkadaşlar bir şeyi e, gülmece yoluyla anlatma fakat tam tersinden yola çıkarak gülmece yoluyla anlatma. Bu iki kavramı biz e, Salah Birsel'in şiirinde odak noktası olarak arkadaşlar alabiliriz. Gelelim arkadaşlar onun denemelerine. Deneme türüne bu kadar çok hizmet etmiş ikinci bir ad var mıdır? Doğrusu ben de bilemiyorum. Belki Nurullah Ataç'tan söz edebiliriz. Arkadaşlar e, Salah Birsel kendine özgü bir sözlükle çok sayıda deneme kitabı yazmış. Ve bu denemelerini Binbir Gece Denemeleri başlığı altında, yalnız alt başlıkları da var arkadaşlar, yayınlamış, Türk Edebiyatı'na kazandırmış önemli bir deneme yazarı. Bir başka özelliği arkadaşlar günlükçülüğü. Günlük biliyorsunuz çok özel bir türdür. Yayınlan, yayınlanmak için yazılan bir tür değildir. Fakat günlüklerini yayınlayan yazarlar var. Ee, Salah Birsel de arkadaşlar günlüklerini yayınlayan yazarlardan bir, çok sayıda günlüğünü arkadaşlar yayınlamıştır. Bu arada bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Cumhuriyet döneminde arkadaşlar kişisel günlüklerini yayımlayan ilk yazar olarak Salah Birsel'in adını anabiliriz. Ve bir başka nokta, bugün kullandığımız günlük sözcüğünü de dilimize kazandıran sanatçı arkadaşlar Salah Birsel. Çünkü eskiler bu sözcüğü kullanmıyor. Cumhuriyet'ten önce ruzname ve batıdan alınan jurnal sözcükleri kullanılıyor. Hatta bu tür için Nurullah Ataç günce sözcüğünü öneriyor. Fakat o tutulmuyor. Ee, Salah Birsel'in günlük sözcüğü arkadaşlar tutulan ve bugün kullanılan bir sözcük oluyor. Salah Birsel bahsini bitirmeden bir noktaya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar, Salah Birsel sözlüğü diyebileceğimiz bir sözlükten söz edebiliriz. Bu ifadem sizi yanlış bir noktaya götürmesin. Böyle bir sözlük hazırlamamış. Fakat şiirlerine, denemelerine, günlüklerine baktığımız zaman çok özel bir dille yazdığını görüyoruz. Birçok sözcükle ilk defa karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bilmediğimiz çok sayıda sözcük kullanıyor. Fakat bunları kendisi uydurmuyor. Salah Birsel diyor ki ben iyi bir sözcük araştırıcısıyım. Okuduğum her kitapta, eski, yeni arkadaşlar, girdiğim her ortamda kullanılan sözcüklere dikkat ederim. Hiç duymadığım bir sözcük varsa onu alır, not ederim ve bunu mutlaka eserlerimde kullanırım. Bundan dolayı biz Salah Birsel'in eserlerinde arkadaşlar Salah Birsel'e özgü diyebileceğimiz bir sözcük ağıyla karşılaşıyoruz. Bunu vurgulamamda fayda var. Salah Birsel'in arkadaşlar eserlerine gelecek olursak önce şiir kitapları.
Dünya İşleri, Ases, Hacivat'ın Karısı, Kikirikname, Haydar Haydar, Köçekçeler, Varduman, İnce Donanma, Yalelli, Yaşama Sevinci, Rumba'da Rumba, Charleston, Baş ve Ayak, Sevdim Seni Ey İnsan, Nar Denk. Romanı Dört Köşeli Üçgen, denemeleri. Arkadaşlar Binbir Gece denemeleri üst başlığıyla adlarını şimdi okuyorum. Şiirin İlkeleri, Sev Beni Sev, Kendimle Konuşmalar, Kuşları Örtünmek, Kurutulmuş Felsefe Bahçeleri, Paf ve Puf, Halley Kimi Kurtarır, Bir Zavallı Sarı At, Şişedeki Zenci, Asansör, Kediler, Seyirci Sahneye Çıkıyor, Hafiyeler Önde Gider. Günlükleri, Günlük, Yaşlılık Günlüğü, Aynalar Günlüğü, Bay Sessizlik, Nezleli Karga, Yalnızlığın Fırınlanmış Kokusu, Papağanname, Yanlış Parmak. Hem deneme hem araştırma içerisinde yer alabilecek kitaplar arkadaşlar. Kahveler Kitabı, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Sergüzeşti Nono Bey ve Elmas Boğaz İçi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sayıda denemesi, günlüğü ve şiir kitabı olan bir sanatçıyla karşı karşıyayız. Üçüncü sanatçımız arkadaşlar Necati Cumalı, bir şair olduğu kadar bir romancı, bir öykücü, bir oyun yazarı arkadaşlar, bir deneme yazarı, bir günlük yazarı. Ee, yazdığı tür oldukça fazla, bu türlerle ilgili çok sayıda kitabı olan bir sanatçı. Önce e, şairliği üzerinde duralım diyorum. Arkadaşlar Necati Cumalı'nın şiirlerine baktığımızda garibin etkisini belirgin biçimde görebiliyoruz. O şiiri arkadaşlar aşkına, aşkını ifade etmek için başladığını söylüyor. Bundan dolayı şiirlerinde arkadaşlar aşk teması ön plana çıkıyor. Fakat aşk temasının yanı sıra arkadaşlar Garip'te karşımıza çıkan yaşama sevinci teması da ilk dönem şiirlerinde önemli bir yer tutuyor. Fakat sadece aşk, sadece yaşama sevinciyle kalmayan, şiirinin konu haritasını arkadaşlar halka, halkın sorunlarına da açan bir sanatçı olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, önemli bir tarafı arkadaşlar oyunları. Çok sayıda oyun yazmış, Türk tiyatro edebiyatına arkadaşlar büyük hizmetleri olmuş olan bir sanatçı. Genelde taşra gerçeğine yönelen, insan gerçeğimize yönelen arkadaşlar, iyi ve güzel bir aydınlık, iyi, güzel ve aydınlık bir dünya kurmak için arkadaşlar oyunlarından, oyunlarını kullanan bir sanatçı. E, oyunlarında arkadaşlar genelde kırsal kesim gerçeğine yöneliyor. Atatürk devrimlerinden, Atatürk devrimlerinin getirdiği arkadaşlar aydınlıktan bir e, tiyatro dünyası kurmaya çalışıyor. Romanlarına, öykülerine gelecek olursak, romanlarında ve öykülerinde arkadaşlar genelde avukatlık yaptığı dönemdeki anılardan, yaşadıklarından, çevresinde gördüklerinden faydalanıyor. İzmir arkadaşlar Urla'da e, ilk gençliği, gençliği geçen bir sanatçımız. Bundan dolayı baktığımızda romanlarında olsun, öykülerinde olsun mekan olarak arkadaşlar genelde İzmir ve Urla çevresini kullanıyor. Ee, öykülerinde olsun, romanlarında olsun arkadaşlar insanın insanla, insanın doğayla, insanın arkadaşlar yasalarla, gelenekle efendim olan çatışmalarını sert fakat canlı tablolar halinde bize sunduğunu görüyoruz. Gelelim arkadaşlar Necati Cumalı'nın eserlerine. Çok sayıda eseri var arkadaşlar. Şiir kitapları. Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Mayıs Ayı Otları, Güzel Aydınlık, Denizin İlk Yükselişi, İmbatla Gelen, Güneş Çizgisi, Yağmurlu Deniz, Başaklar Gebe, Ceylan Ağıdı, Aç Güneş, Bozkır'da Bir Atlı, Yarasın Beyler. Şimdi arkadaşlar bir de toplu şiirlerin olduğu iki kitaptan söz edeyim. Aşklar ve Yalnızlıklar, toplu şiirler bir. Kısmeti Kapalı Gençlik, toplu şiirler iki. Öykü kitapları, Yalnız Kadın, Değişik Gözle, Susuz Yaz, Ay Büyürken Uyuyamam, Makedonya bin dokuz yüz ya da diğer adıyla arkadaşlar Dila Hanım, Kente İnen Kaplanlar, Revizyonist, Yakup'un Koyunları, Aylı Bıçak, Uzun Bir Gece. Romanları, Tütün Zamanı veya diğer adıyla Zeliş, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün, Aşkta Gezer, Uç Minik Serçem, Viran Dağlar. Oyunları, bunlar önemli arkadaşlar. Boş Beşik, Mine, Nalınlar, Derya Gülü, Ezik Otlar, Vur Emri, Susuz Yaz. Lütfen bu esere dikkat edin. Bu eser hem bir öykü kitabı arkadaşlar, hem bir oyun olarak yayımlanmış. Tehlikeli Güvercin, Yeni Çıkan Şarkılar ya da Juliet, Masalar, Kaynana Ciğeri, Aşk Duvarı, Zorla İmparator, Gömü, Bakanı Bekliyoruz, Kristof Kolomb'un Yumurtası, Yürüyen Geceyi Dinle, İş Karar Vermekte, Yaralı Geyik, Dün Neredeydiniz, Bir Sabah Gülerek Uyan, Vatan Diye Diye, Deve Tabanı, Bağımsızlık ya da Ölüm. Ve son olarak arkadaşlar günlüğü Yeşil Bir At Sırtında. Evet. Son sanatçımız arkadaşlar geçelim. Son sanatçımız Özdemir Asaf. Ee, şiir serüveni belki daha önce başlıyor fakat ilk şiir kitabını arkadaşlar bin dokuz yüz elli ikide yayımlayan bir sanatçı. Yani Garip'in biraz sonrasında şiire başlayan bir sanatçı arkadaşlar. İlk şiir kitabının adı Dünya Kaçtı Gözüme. Şimdi arkadaşlar Özdemir Asaf edebiyatımızda ilginç bir kimlikle karşımıza çıkıyor. Şiirlerine baktığımızda şiirlerinde şairin ikinci şahıs problemi, aşk, ayrılık ve ölüm temalarının ön planda olduğunu görüyoruz. Yalnız arkadaşlar şiirlerini kurarken genellikle ikili, dörtlü dizeleri tercih ediyor. Kısa şiirden yana olan bir tutum sergiliyor. Fakat bu şiirleri kurarken değişik bir mantıkla hareket ediyor arkadaşlar. Söz oyunları, çelişmeli, çatışmalı mantık oyunları arkadaşlar, şaşırtma, şiirinin bir bakıma odağını oluşturuyor. Genelde serbest tarzda yazan bir sanatçı arkadaşlar. Fakat Son dönem şiirlerine baktığımız zaman son dönem şiirlerinde divan ve halk edebiyatı etkisini öne çıkardığını görüyoruz. Biraz Ne-, Neyzen Tevfik, biraz arkadaşlar Tevfik Fikret havası taşıyan bu şiirlerinde yergi, arkadaşlar ironi, iğneleme ön plana çıkıyor. Bu son kitaplarında ölçü olarak da arkadaşlar serbest ölçüyü değil hece ölçüsünü tercih ediyor. Bu son iki kitabından hece ölçüsünü yazdığı bu son iki kitabından arkadaşlar söz edeyim. Bir tanesi arkadaşlar Çiçekleri Yemeyin, bir tanesi arkadaşlar Yalnızlık Paylaşılmaz. Gelelim Özdemir Asaf'ın şiir kitap, e, eserlerine, şiir kitaplarına demeyeyim arkadaşlar, eserlerine. Önce şiir kitapları. Dünya Kaçtı Gözüme, Sen, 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 Bir Kapı Önünde, Yuvarlağın Köşeleri, Yumuşaklıklar Değil, Nasılsın, Çiçekleri Yemeyin, Yalnızlık Paylaşılmaz, Benden Sonra Mutluluk. Arkadaşlar bugün Özdemir Asaf'ın şiirleri tek bir kitapta toplanmış. Toplu şiirleri Çiçekler Senfonisi. Bir deneme kitabı var. Kırılmadık bir şey kalmadı. Bir de öykü kitabı var arkadaşlar. Dün Yağmur Yağacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Garip Dışında Yeniliği Sürdüren Sanatçılar bahsini de tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.